Bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Kişisel bilgisayarlar insanları yalnızlığa mı itiyor? Bir dergide yayımlanan kamuoyu yoklaması sonuçlarında katılanların %73'ü bilgisayar devriminin birçok kişiye işlerini evlerinden yürütme imkanı sağlayacağını düşünüyor. Ama siz de evde oturup işinizi buradan yapmak ister miydiniz sorusuna olumlu cevap verenlerin oranı yine de %3'ü aşmıyor. İnsanlar bir yere ait olma duygusundan kolay kolay sıyrılamıyorlar. Bir uzman, insanlar da karıncalar gibi birlikte yaşama alışkanlığı olan yaratıklardır diyor. Bu ortamda bilgisayarsız da yaşanır diyenlerin sayısı hiç de az değildir. İnsanların çoğunun bilgisayarların insanların işini kolaylaştıracağına inandığına. Metne baktığımız zaman yapılan araştırma sonucunda insanların %73'ü bilgisayar devriminin birçok kişiye işlerini evlerinden yürütme imkanı sağlayacağını düşündüğünü ortaya koymuş. Bu durumda A şıkkını metinden çıkarabiliriz. İnsanların bir yere ait olmak duygusundan vazgeçemediğine. Metne baktığımız zaman insanlar bir yere ait olma duygusundan kolay kolay sıyrılamıyorlar ifadesiyle de B şıkkını metinde görebiliriz. Bilgisayarların insanları yalnızlığa ittiğini sorgulayanlar oldu. Metnimizin hemen ilk cümlesine baktığımızda kişisel bilgisayarlar insanları yalnızlığa mı itiyor sorusuyla birlikte bir dergide böyle bir araştırmanın yapıldığı, yani bunun sorgulandığı ortaya konuluyor. Demek ki C şıkkı da metinde vardır. Dünyayı farklı bir yer yapmaya çalışanların bilgisayardan uzak durduğuna, bu ortamda bilgisayarsız da yaşanır diyenlerin sayısı hiç de az değildir. Yani bilgisayarsız yaşanır diyenler de vardır. Fakat bunların dünyayı farklı bir yer yapmaya çalışanlar olduğuna dair metinde herhangi bir şey geçmemektedir. Bu durumda D şıkkına değinilmemiştir. E şıkkına baktığımız zaman ise bilgisayarsız yaşamanın mümkün olduğuna inananların varlığı, son cümle yine burada bunu ifade etmektedir. Cevabımız D şıkkıdır.